Ahir Zaman imanı kalpte tutmak, kor ateşi elde tutmak kadar zor olacak. Kişi gece mümin yatacak, sabah kafir olarak kalkacak veya bunun tersi olacak. Faize alışveriş, rüşvete hediye denilecek. Tefecilik artacak, helal haram unutulacak, para gelsin de nereden gelirse gelsin denilecek. İnsanların başına bir zaman gelecek ki onlardan faiz yemeyen kalmayacak. Yemese bile tozu onlara ulaşacaktır. Kazanç belirli kişiler arasında dolaşacak, dar gelirliler açlık ve sıkıntıya düşecek. Fasıklar başa geçecek ve konuşmasını bilmeyenler halka hitap edecekler. Kabirler süslenecek ve Kur'an kazanç getiren bir meta haline gelecek fitne her eve girecek ve tecrübesiz gençler başa geçecektir. Üç şey çok kıymetlenecek. Helal para, kendisiyle amel edilen sünnet ve candan bir dost. Ecnebiler çoğalacak ve Müslümanlara galip edecekler. Sonradan gelen nesiller, önceden gelenlere sövüp sayacaklar. Hilesiz iş yapılamayacak. Tacirler ve yazarlar artacak, kalem bollaşacak. Büyükleri merhametsiz, küçükleri hürmetsiz olacak. Çocukları terbiye, köpekleri terbiye'den daha zor olacak. İçki devletler teşvik edecek ve muhtelif isimler altında içilecek. Kişi elbisesini sakındığı kadar dinini sakınmayacak ve fakirler de namaz kılmayacak. Akrabalık bağları kopacak ve selam sadece tanıdık olanlara verilecek. Zenginler için ticaret, hafızlar için riya ve gösteriş yeri olacak harç. Erkekler kendilerini kadınlara, kadınlar da erkeklere benzetecekler. İnsanlar kötülüklerden birbirini sakındırmayacaklar ve iyiliği emretmeyecekler. Alimler para ve dünyalık karşılığında ilim öğretecek. Ahiret ameliyle dünyalık talep edecekler. Minareler çoğalacak. Camiler süslenip sinetlenecek. Ve içlerinden yüksek sesler gelecek. Arap arazisinin çölleri nehirlere ve yeşilliklere kavuşacak. Yıldızlar fal doğrulanacak ve kader yalanlanacak. Allahü Teala apaçık inkar edilecek. Bir Müslüman koyundan daha aciz olacak, hor ve hakir görülecek. Zaman kısalacak. Bir sene bir ay gibi, bir hafta bir gün gibi geçecek. Bir günün geçmesi ise bir yaprağın yanması kadar çabuklaşacak. Hainlere emin, emin olanlara ise hain denilecek ve şurada emin bir insan vardır denilecek kadar insan sayısı azalacak. Kişiye şerrinden korkulduğu işin ikramda bulunulacak. Görünüşte dost fakat esasında düşman insan sayısı artacak. Sözler hep yalan ve birbirine muhalif olacak. Amir ve memur çok, doğru iş yapan az olacak. Hayırlar ve yağmurlar azalacak. Depremler ve taşkınlar artacak. Zenginlere itibar edilecek. Cimrilik artacak. Zekat ağır bir borç gibi kabul edilecek. Dinden ayrı hususlar için öğrenim yapılacak. Mihnet, bela, musibet artacak. Rahat ve huzur kalmayacak. Kimse eliyle bunları önleyemeyecek büyük ve gösterişli binalar yapılacak ve bunlardan dolayı sokaklar daralacak. Yırtıcı hayvanların derileri tabaklanarak çeşitli giyim eşyası yapılacak. Sabah giyilen elbise başka, akşam giyilen elbise başka olacak. Önümüze yemeklerden birisi gelecek, diğeri gidecek. Ve Kabe'nin örtüldüğü gibi duvarları halılarla süslenecek. İlim azalacak. Cehalet, anarşi ve cinayetler artacak. Adam öldürmek hafif bir suç sayılacak. Ali cenaplık, izzet, ikram ve cömertlik duyguları kaybolacak. Ve haklar para karşılığında satılır hale gelecek. Erkekler erkeklerle, kadınlar kadınlarla münasebetsiz alakalar kuracak. Her tarafta şarkıcı ve çalgıcı kadınlar zuhur edecek dedikodu yaygın bir hal alacak. Herkes kazanamadığından ve geçinemediğinden şikayetçi olacak. Yalancı şahitlik ve boşanmalar artacak, ani ölümler sık görülecek. Kim kendisini nefsinin bencil nefsinin istek ve tutkularından korursa artık, artık o kurtulmuş demektir.